Kıymetli arkadaşlar merhabalar. Osmanlı Devleti'nin demokrasileşme hareketlerine bakıyoruz. Tahtaya baktığımız zaman Senedi İttifak ikinci Mahmut ile ayanlar arasında imzalanmış. Hocam ayan kimdir? Ayan dönemin siyasi, ekonomik olarak güçlü olan, günümüzde Sabancı ve Koç dediğimiz aileler gibi Osmanlı Devleti'ndeki ailelere biz ayan diyoruz arkadaşlar. Demek ki ikinci Mahmut ile ayanlar arasında bir anlaşma imzalanmış. Anlaşmanın adı Senedi İttifak'mış arkadaşlar. Senedi İttifak ile ikinci Mahmut ayanların siyasi varlığını tanımıştır. Senedi İttifak ile ayanlar bir merkeze bağlanmışlardır. Devam ediyorum arkadaşlar. Senedi İttifak'a göre padişah aşırı derecede vergi almayacak. Yani arkadaşlar ilk defa padişah aşırı derecede vergi almayacağını kabul etmişse o zaman tarihte ilk defa padişahın yetkileri kısıtlanmıştır. Senedi İttifak'ın hazırlanmasında halka sorulmadı. Avrupalı devletlere sorulmadı. Yani Senedi İttifak bir iç meselemizdir. Dikkat! Avrupa'nın baskısı, Avrupa'nın bir etkisi yoktur arkadaşlar. Devam ediyoruz. Senedi İttifak'ın imzalanmasında, hazırlanmasında Rusçuk ayanı olan Alemdar Mustafa Paşa'nın etkisi vardır arkadaşlar. Etkisi vardır. Kıymetli arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nde imzalanan Senedi İttifak İngiltere'de yapılan Magna Carta'ya benzer, bunu biliyoruz. Demek ki arkadaşlar ayanlar bir merkeze bağlanmış. Bir savaş çıktığı zaman ayanlar o savaşa Osmanlı Devleti'nin yanında yer alacak. Vergi toplanmasında, asker toplanmasında ayanlar Osmanlı Devleti'ne yardım edecek. Ama karşılığında ise Osmanlı Devleti ayanların varlığını tanımıştır. Bunu biliyoruz arkadaşlar. Geldik Tanzimat dönemine. Tanzimat dönemine baktığımızda bin sekiz yüz otuz dokuz bin sekiz yüz yetmiş altı yılları arasına biz Tanzimat dönemi diyoruz arkadaşlar. Demek ki Tanzimat dönemi bin sekiz yüz otuz dokuz Tanzimat Fermanı'yla başlar. Nereye kadar? Birinci Meşrutiyet'e kadar, yani bin sekiz yüz yetmiş altı yılına kadar devam eden döneme biz Tanzimat dönemi diyoruz. Dikkat! Sınav sorusu olarak karşınıza bir gün gelecektir arkadaşlar. Tanzimat döneminde, yani arkadaşlar bin sekiz yüz otuz dokuz bin sekiz yüz yetmiş altı yılları arasında üç tane Osmanlı padişahı bulunmaktadır. Bizler Tanzimat dönemi arasında padişahlık yapan Abdülmecit'i görüyoruz. Abdülaziz'i görüyoruz ve beşinci Murat'ı görüyoruz. beşinci Murat ise Osmanlı padişahları arasında En kısa sıra yani doksan üç gün tahta kalan ve tarihte Osmanlı padişahları arasında en az tahta duran padişah olarak tarihe geçmektedir. Şimdi bizler beşinci Murat'a baktığımızda en az tahta kalan padişahtır diyoruz. Padişah beşinci Murat'tır diyoruz arkadaşlar. Demek ki değerli arkadaşlar, Tanzimat dönemi bin sekiz yüz otuz dokuz bin sekiz yüz yetmiş altı yılları arasına biz Tanzimat dönemi diyoruz. Bu dönemde üç tane padişah var. Abdülmecid, Abdülaziz ve doksan üç gün tahtta bulunan beşinci Murat arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin tahtında oturan padişahlardır. Hocam soru şöyle gelecektir. Aşağıdaki veya yukarıdaki öncüllerden hangisi Tanzimat dönemi padişahlarındandır veya değildir diye bir soru gelecektir. Değerli arkadaşlar, burası önemlidir. Yani K P S S sınav sorusudur. Devam ediyoruz. Geldik Abdülmecit dönemine. bin sekiz yüz otuz dokuz bin sekiz yüz altmış bir yılları arasında Osmanlı Devleti'nde padişahlık yapan Abdülmecit dönemine baktık. Abdülmecit döneminde değerli arkadaşlar Tanzimat Fermanı ilan edilmiş. Gülhane Parkı'nda halka ve yabancı devlet temsilcileri önünde Gülhane Parkı'nda ilan edildiği için Tanzimat Fermanı'na Gülhane-i Hattı Hümayun diyoruz arkadaşlar. Tanzimat Fermanı'yla herkese, Müslümanlara da gayrimüslimlere de haklar verilmiş. Yani herkese verilen haklardır arkadaşlar Tanzimat Fermanı. Peki fermanı imzalayan padişah, Fermanlar Padişahı Abdülmecit, hazırlayan ise arkadaşlar Mustafa Reşit Paşa'dır. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ferman Gülhane Parkı'nda okunduğu için, halka ve yabancı temsilcilerine okunduğu için arkadaşlar bu fermana Gülhane-i Hattı Hümayun denir. Yine baktığımızda Müslümanlara verilen haklardır. Gayrimüslimlere verilen haklardır. Yani herkese verilen haklardır. Devam ediyoruz. Tanzimat Fermanı ilan eden Fermanlar Padişahı Abdülmecit'tir. Hazırlayan ise arkadaşlar Mustafa Reşit Paşa olarak tarihe geçmektedir. Peki neden Tanzimat Fermanı ilan edildi? Ne gibi nedenleri vardır arkadaşlar? Baktığımız zaman birinci nedenimiz milliyetçilik fikri. Hocam milliyetçilik fikri neydi? bin yedi yüz seksen dokuz Fransız ihtilali ile milliyetçilik fikri ortaya çıkmıştı. Her millete bir devlet demektir. O zaman her millet kendi devletini kurarsa bu imparatorlukların dağılması demektir. Osmanlı Devleti bir imparatorluktur. Milliyetçilik fikrinden olumsuz etkilenmiştir ve İmparatorluk dağılmaya başlamıştır. İşte milliyetçilik fikrinden dolayı isyan eden azınlıkları devlete bağlamak için azınlıklara haklar verdim. Amacım Osmanlı Devleti'ne bağlamak. İsyan etmesinler, devlete bağlı kalsınlar diye arkadaşlar Tanzimat Fermanı ile azınlıklara da, Müslümanlara da, gayrimüslimlere de haklar verdim. Yani herkese verilen haklardır diyoruz arkadaşlar. Devam ettik. Yine Kavalalı Mehmet Ali Paşa olayında bin sekiz yüz kırk Londra Konferansı'nda İngiltere'nin desteğini sağlamak için arkadaşlar ne yaptım? Tanzimat Fermanı'nı ilan ettim. Devam ediyoruz. Tanzimat Fermanı herkese verilen haklardır. Maddelere baktığımız zaman herkes din, dil ayrımı yapılmaksızın eşit olacak. Herkes gelirine göre vergi alınacak. Herkes mal, mülk sahibi olacak. Herkes askere gidecek. Dikkat! Herkes askere gidiyorsa o zaman, gayrimüslimler de askere gidecekse o zaman tarihte ilk defa gayrimüslimler askere gitmiştir. O zaman herkes askere gidecekse, Müslümanlar da gayrimüslimler de askere gidecekse o zaman askerlik vatan sevdası olmuştur. Baktığımız zaman gayrimüslimler gayrimüslimler ilk kez askere gittiler arkadaşlar. Biz bunu görüyoruz. Yine baktığımız zaman herkese mahkemeler açık olacak. Herkes kanun önünde eşit olacak. Yani arkadaşlar bizler Tanzimat Fermanı ile herkese verilen, Müslümanlara da verilen, gayrimüslimlere de verilen haklardır. Gayrimüslimlere haklar verdim devlete bağlamak için değerli arkadaşlar. O zaman Tanzimat Fermanı'na baktığımızda padişah tek taraflı ilan etmiş Tanzimat Fermanı'nı. Peki ilan edilmesinde halka soruldu mu? Hayır. Peki ilan edilmesinde Avrupa'nın baskısı var mı? Hayır. Peki anayasal düzene geçişin ilk aşamasıymış. Devam ediyorum. Padişah ilk defa yasa ile arkadaşlar yetkileri sınırlandırılmış. Dikkat et, önemli olan noktalardan bir tanesi de müsaadere sistemiydi. Hocam müsaadere sistemi neydi? Müsaadere sistemi kişinin devlet tarafından mallarına el konulmasıydı. Bu Fatih Sultan Mehmet döneminde, hatta Kanunami Ali Osman döneminde yasal hale gelmişti. Kişinin mallarına devlet tarafından el konulmasıydı. Hatta Çandarlı ailesine ilk defa arkadaşlar müsaadere sistemi uygulanmıştı. İkinci Mahmut döneminde müsaadere sistemi kaldırılmış, halkın üzerinden ise Tanzimat Fermanı ile kaldırılmıştır. Artık müsaadere sistemi kaldırılırsa artık devlet kişilerin mallarına el koymazsa müsaadere sistemi ile özel mülkiyet ortaya çıkmıştır. Dikkat et. Özel mülkiyet ortaya çıktı. Müsaadere sistemi kaldırıldı. Özel mülkiyet ortaya çıktı arkadaşlar. Tanzimat Fermanı'yla. Geldim Islahat Fermanı'na. Yine ilan edilmesinde Fermanlar Padişahı Abdülmecit döneminde ilan edilmiş. Hazırlayan ise arkadaşlar Mehmet Ali Paşa'ymış. Nedeni milliyetçilik isyanlarıdır. Nedeni arkadaşlar milliyetçilik isyanlarıdır. Yani azınlıklara haklar verdik. Azınlıklara haklar vererek devlete bağlamak istedik. Çıkan milliyetçilik isyanlarından dolayı azınlıklar Osmanlı Devleti'nden kopmasın diye, ayrılmasın diye arkadaşlar azınlıklara bazı haklar verdik arkadaşlar. Islahat Fermanı'na baktığımızda Islahat Fermanı genellikle gayrimüslimlere verilen haklardır. O zaman ilan edilmesinin nedenlerine baktığımızda milliyetçilik fikri. Yine arkadaşlar azınlıklara haklar verdim. Amacım neymiş? Azınlıkları devlete bağlamakmış. Yine değerli arkadaşlar Paris Anlaşması'nda Avrupalı devletlerin desteğini sağlamak için Islahat Fermanı ilan ettik. Dikkat! Islahat Fermanı ilan edilmesinde Avrupa'nın etkisi vardır. Avrupa'nın etkisi vardır. Bunu görüyoruz arkadaşlar. Islahat Fermanı genellikle gayrimüslimlere verilen haklardır. Dikkat! Gayrimüslimlere küçük düşürücü söyler, sözler söylenmeyecek. Gayrimüslimler banka, okul, şirket kurabilecek. Gayrimüslimler maddi ve nakdi bedel ödemek şartı ile askerlik yapmayacaklar. Gayrimüslimler mülk sahibi olacaklar. Gayrimüslimlerden alınan haraç kaldırıldı. Cizye kaldırıldı. Vergiler kaldırılacaktır. O zaman Islahat Fermanı'yla dikkat, gayrimüslimlere ilk defa siyasi haklar da verilmiştir. Hocam nereden biliyoruz? Bakın gayrimüslimlere ilk defa il genel meclislerine üye olmaya başlamıştır. O zaman Islahat Fermanı'yla gayrimüslimlere ilk defa siyasi haklar da verilmiştir. Bunu biliyoruz arkadaşlar. Bak burası çok önemli. Hocam tutup madde madde ezber yapma. Gayrimüslimler ilk defa askere gidecek. Ne zaman? Tanzimat Fermanı'yla ilk defa askere gitmişlerdi. Peki gayrimüslimlerin ise yönetime yani Mebusan Meclisi'ne, Mebusan Meclisi'ne Ne zaman katılacaklar? Birinci meşrutiyet ile katılacaklar. O zaman gayrimüslimler askere gidecek derse Tanzimat Fermanı, yönetime katıldı derse arkadaşlar birinci meşrutiyet, geri kalan tüm haklarını ise Islahat Fermanı'nda almıştır arkadaşlar. Bunu biliyoruz. Demek ki Tanzimat Fermanı'na baktığımız zaman Tanzimat Fermanı herkese verilen haklardır. Ama Islahat Fermanı ise arkadaşlar ağırlıklı olarak gayrimüslimlere verilen haklardır. Sened-i İttifak'ta, Tanzimat Fermanı'nda Avrupa'nın etkisi yokken Islahat Fermanı'nda ise Avrupa'nın etkisi ve baskısını görüyoruz değerli arkadaşlar. Demek ki buraya dikkat edin değerli arkadaşlar. Gayrimüslimler askere gidecek derse git Tanzimat Fermanı'na. Gayrimüslimler yönetime yani Mebusan Meclisi'ne girdi derse git meşrutiyete. Geri kalan tüm haklar Islahat Fermanı ile gelmiştir gayrimüslimlere. Değerli arkadaşlar, çekiliyorum, tahtayı bir bütün olarak inceleyin. Bakın arkadaşlar, ikinci derste Abdülmecit ve Abdülaziz ıslahatlarını göreceğiz. Bir kodlama yaparak iki dönem arasında en çok karıştırılan ıslahatlara bakacağız sizlerle. Görüşmek üzere diyoruz.